Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Zeynep artık Songül'ün oyunlarını hepsini ortaya çıkarsın ve Halil artık Songül'e gereken dersi verip onu konaktan ve şehirden göndersin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Zeynep ise yeni bölümlerde Halil'le Fransa'ya gidip hayallerini hepsini gerçekleştirsin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Gözde Songül'le konuştuktan sonra Songül Zeynep'e yakalandığını Gözde'ye anlatacak ve Gözde de yeni bölümlerde artık kötü planlar yapıp Zeynep ile Halil'in Fransa'ya gitmemesi için tekrar Zeynep'i oyuna düşürmek için elinden geleni yapacak. Fakat Gözde ve Songül ne yaparsa yapsın artık Halil ile Zeynep'in Fransa'ya gitmesini kolay kolay engelleyemeyecek. Çünkü bu ikilinin aşkları artık teker teker her şeyi aşmaya başlayacak. Hatta Zeynep her ne kadar Songül hakkında Halil'e bir şey söylemese de yeni bölümlerde babaannesi Zümrüt Hanım geçmişte olan her şeyi yavaş yavaş hatırlamaya başlayacak. Ve Songül'ün geçmişte Zeynep'in babasına aşık olduğunu ve Zeynep'in annesine zarar verdiğini Zeynep'e söyledikten sonra Zeynep Songül'den bunun acısını çok kötü bir şekilde çıkarmak isteyecek. Fakat Songül en son konakta dolaşırken Halil'e yakalanacak ve Halil'e yakalandıktan sonra Halil teyzesini çok kötü bir şekilde cezalandıracak. Çünkü en son onunla konuşup bu konuda kendini tehdit etmişti. Ve yeni bölümlerde artık Halil ve Zeynep'i güzel günler bekliyor olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.